Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizinle Monster Tulpar T beş Gaming laptopu inceliyoruz. Tam ismini de başta yazacağım. Çok güzel donanımlara sahip güçlü bir gaming laptop'tan bahsediyoruz. İçerisinde Nvidia'nın GeForce R T X dört bin altmış ekran kartı var. dört bin serisiyle birlikte performans öncekine kıyasla da çok daha iyi bir seviyeye geldi. Öyle ki bu cihazla oynayamayacağınız oyun yok ve performans manasında da gerçekten yüksek F P S değerlerine ulaşabiliyorsunuz. Üzerinde yüz kırk dört hertzlik de bir ekran olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla yüksek F P S'leri de arıyorsunuz en nihayetinde. O yüzden burada da beklentileri karşılıyor. Ve ekran kartının avantajlarından da bahsedeyim. Nvidia'nın geliştirdiği GeForce ekran kartlarında R T X takısı geldi biliyorsunuz daha önceki serilerde. Ve R T X ile Ray Tracing dediğimiz ışın izleme teknolojisi sayesinde oyunlarda çok daha gerçekçi, e, görüntüler elde edebiliyorsunuz. Olmazsa olmaz oyun deneyimini çok ciddi manada yukarı taşıyan bir özellik. Burada da önceki nesle kıyasla iki katlık bir Ray Tracing performansından bahsediyoruz. Tulpar T beşin içerisindeki R T X dört bin altmış ekran kartı yetmiş beş wattlık T D P değerine sahip. Aynı zamanda Dynamic Boost desteğiyle yirmi beş watt daha artarak toplamda yüz watt'a çıkabiliyor ki böylelikle aslında çok daha iyi bir performans elde etmenizi sağlıyor. Bununla birlikte dört bin altmışın sekiz gigabaytlık olduğunu da belirtmiş olayım. Şimdi biraz da size diğer özelliklerden bahsedeyim. Yine aslında F P S değerlerini arttırmanızı sağlayan, ekran kartının önden sizin için her şeyi optimize edip daha yüksek, e, tazeleme hızlarında oyun oynamanızı ve böylelikle daha akıcı bir deneyim elde etmenizi sağlayan D L S S özelliğinden de bahsedeyim. Burada da aslında yapay zeka destekli D L S S üç ile birlikte normalin iki üç katı F P S değerlerine ulaşabiliyorsunuz D L S S açıkken. Dolayısıyla kesinlikle çok çok daha iyi bir deneyim elde etmenizi sağlıyor. Aynı zamanda Nvidia Reflex sayesinde rekabetçi oyunlar oynarken gecikme süresini aşağılara çekerek çok daha iyi bir performans elde etmenizi sağlıyor. Gecikmesiz keyfini çıkartmanızı sağlıyor. Bununla birlikte Nvidia'nın geliştirdiği çeşitli özellikler var. Nvidia Studio sürücüleri var. Game Ready sürücüleri var. Oyun veya stüdyo odaklı. Stüdyodan kastım da az önce belirttim videonun başında. Bu cihazlar sadece oyun için değil, aynı zamanda profesyonel maksatlarla da tercih ediliyor. İşte o zaman video düzenlemeleri, fotoğraf düzenlemeleri gibi grafik işlemleri yaparken üç D animasyonlar vesaire, işte o zaman stüdyo yazılımlarını kullanabiliyorsunuz ve böylelikle daha optimize şekilde yararlanabiliyorsunuz cihazdan. Aynı zamanda Broadcast, e, uygulaması var Nvidia'nın. Burada da e, çok güzel yapay zeka fonksiyonlarıyla sesinizi düzeltiyor, görüntünüzü düzeltiyor. Gözleriniz mesela kameraya bakmıyorsa kameraya bakabilir şekilde sizin gözlerinize müdahale ediyor gibi çeşitli fonksiyonları da bulunuyor. Yani aslında Nvidia ekran kartının sunduğu avantajlarla burada bilgisayarın özelliklerine birkaç seviye atlatıldığını söylemiş olayım. Dolayısıyla her bilgisayarı satın alırken aranması gereken detaylardan birisi bence. Bununla birlikte Intel Core i yedi işlemci, otuz iki gigabayt RAM ve bir terabaytlık S S D ile geliyor. İsterseniz biraz öncelikle tasarımdan bahsedeyim, ardından teknik özellikler ve oyun performanslarına da değineceğim.
Öncelikle ürünün tasarımına baktığımızda iki kilogram ağırlığıyla dikkat çekiyor. Yanınızda rahatça taşıyabileceğiniz bir gaming laptop'tan bahsediyoruz. Kalınlık olarak da iki nokta dört santimlik bir kalınlığa sahip ekranıyla birlikte kapalı haliyle yanınızda rahatça taşıyabilirsiniz. Aynı zamanda on beş nokta altı inçlik olduğunu da belirteyim. İnce çerçevelere sahip olduğu için de boyutları çok kaba değil kesinlikle. Bununla birlikte kutu içeriğinden yüz seksen wattlık şarj adaptörüyle geliyor. Adaptörün boyutunun da ufak olmasını sevdim açıkçası. Daha da hantal adaptörlerle karşılaşabiliyoruz. O yüzden burada, e, buradan da avantaj sağladığını söyleyebilirim. Üzerinde iki tane hoparlör var. Her biri iki watt, toplamda dört wattlık bir çıkış sağlıyor. Yeterli güzel bir ses kalitesi sunduğunu belirtebilirim. Aynı zamanda üzerinde H D bir, e, webcam var. E, görüntü kalitesini de sizle ekranda paylaşıyor olacağım. Şu anda video kaydını Tulpar T beşin kamerasıyla yapıyorum. Aynı zamanda sesimi de üzerindeki mikrofonlardan duyuyorsunuz. E, bununla birlikte, e, üzerinde numerik tuş takımının da yer aldığı bir klavyemiz var. Klavyenin yerleşimi, tasarımı gayet güzel. Alttan aydınlatmaya sahip. Hepsi toplu şekilde aynı renkte yanıyorlar. Bağımsız değiller. Numerik tuş takımının olması gerçekten çok güzel. Burada daha hızlı şekilde yazmaları gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle hesaplamalar vesaire için. Önemli bir avantaj çünkü aslında gaming laptop diyoruz ama bununla birlikte mühendislik uygulamaları, programlarıyla ilgili kullanımda, aynı zamanda video düzenleme, fotoğraf düzenleme gibi yüksek grafik işlemi gücü gerektiren, e, işleri yaparken de yararlanabiliyorsunuz bu tarz ürünlerden, bilgisayarlardan. Çünkü içerisinde çok güçlü bir harici ekran kartı var. Dolayısıyla performansında çok yüksek şekilde, e, verim alabildiğiniz bir cihazdan bahsediyoruz. O yüzden hani bilgisayar oyun amacıyla da kullanılabiliyor. Bununla birlikte dediğim gibi profesyonel işlerle yaparken de yine bu numerik tuş takımında avantaj sağlıyor. Konuyu da buraya <laughs> bağlayacaktım. Bununla birlikte, e, üzerinde yeterli boyuta sahip bir touchpad var. Buradan da cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Ama elbette oyun oynarken vesaire yanına güzel bir fare de eklemenizi öneriyorum. Monster'ın bu tarafta da ürünleri var. Onlara da göz atabilirsiniz mesela. Bilgisayarın içerisinde iki tane fan var ve güzel bir şekilde cihazı soğutabiliyorlar. Aynı zamanda e, Bluetooth beş nokta üç ve Wi-Fi altı E destekliyor bu cihaz. Dolayısıyla en güncel kablosuz aktarım teknolojilerine de sahip. Şimdi biraz da üzerindeki portlardan bahsedeyim. Her köşesinde portlar yer alıyor. Şimdi sağ taraftakilerden bahsedeyim. Micro S D, Type-C ve Ethernet portu. Arkada Type-C, H D M I, mini DisplayPort ve güç, e, girişi. Sol tarafta ise kulaklık, mikrofon, U S B üç nokta iki ve U S B iki sıfır portları da yer alıyor. Bunlar da tip A şeklinde yeterli bir port sayısına sahip anlayacağınız. Bunları da sevdim kesinlikle. Arka tarafta da güç girişi vesaire böyle yoğun kullanmayacağınız, Daha doğrusu kalabalık yapmasını istemeyeceğiniz şeyleri de arka tarafa atmışlar. Dolayısıyla bu da güzel olmuş. Bunu da söyleyeyim. Fan çıkışlarını buralarda görüyoruz. Arka tarafta da var aynı şekilde. Performansının iyi olduğunu söyledim. Soğutma performansını. Şimdi biraz da ekranından bahsedeyim. Güzel bir ekrana da sahip. on beş nokta altı inç boyutunda yüz kırk dört hertz tazeleme hızına sahip I P S L C D bir ekranımız var ve bu ekran mat. Dolayısıyla oyunlarda da yansıma olmadan daha rahat şekilde görüntüyü görebiliyorsunuz. Bence bu da önemli bir detay. Özellikle öğrenciler tarafından da sıklıkla tercih ediliyor dedik bu cihazlar. Dolayısıyla siz mesela kütüphanede orada burada çalışırken de ekranı rahat şekilde görebileceksiniz anlamına geliyor. Bununla birlikte çözünürlüğünde Full H D olduğunu belirteyim. Şimdi gelelim biraz da performansına. İçerisinde Intel Core i yedi işlemci var. on ikinci nesil. on altı çarpı iki şeklinde otuz iki gigabaytlık RAM'e sahibiz ve bir terabaytlık N V M E S S D var içerisinde. Yazma ve okuma hızlarından da bahsedeyim hemen çünkü çok başarılı. Saniyede iki bin dokuz yüz elli megabayt yazma hızına sahip ve dört bin yüz yirmi beş megabayt da okuma hızına sahip. Bunlar çok etkileyici değerler kesinlikle. Aslında olması gereken şeyler. Çok da güzel bir şey var. Yine bir tane daha M iki S S D portu var. Oradan da aslında hafızayı arttırmak için fazladan bir tane daha S S D kendiniz de ekleyebilirsiniz. Bu da güzel avantajlarından bir tanesi. Monster Tulpar T beşin biraz da pilinden bahsetmek istiyorum. İçerisinde elli dört watt saat kapasiteli bir pil var. Çok yüksek bir kapasiteye sahip değil açıkçası. Dolayısıyla çok yüksek bir ekran süresi beklemek de doğru olmaz. En nihayetinde zaten gaming bir laptop. Dolayısıyla maksimum performansı elde edebilmek için prize takılı şekilde kendi adaptörüyle kullanmanızı öneriyorum. E, olması gereken de böyle zaten. Dolayısıyla yanınızda bu haliyle mesela pilsiz şekilde kullanmak istediğinizde birkaç saatlik yerine göre elbette değişken şekilde süreler olabiliyor. Ama elbette dedim ya, bu cihaz zaten oyun bilgisayarı, çok güçlü bir ekran kartı var, güçlü bir işlemci var. Dolayısıyla e, prize takılı şekilde uzun süreler daha keyifli e, kullanmayı arayabilirsiniz açıkçası. Öyleyse en sağlıklısı en azından. O yüzden pil performansında çok uzun uzun değerlendirmeye gerek yok bence. Şimdi biraz da Monster'ın sağladığı avantajlardan bahsedeyim. Monster biliyorsunuz Türkiye'de kurulmuş yerli bir marka. Bununla birlikte e, sağladıkları çok güzel e, satış sonrası destekler var. Örneğin ömür boyu bakım garantisi hizmeti sunuyorlar. Böylelikle siz cihazınızın temizliğini yaptırmak istediğinizde, termal macununu değiştirmek istediğinizde çok ciddi bir avantaj. Aynı zamanda Monster Express ile İstanbul'da ertesi gün teslimat gibi avantajları da var. Biliyorsunuz normalde kargoda bile günlerce vakit geçirilebiliyor. Dolayısıyla hızlı şekilde bilgisayarınıza ulaşıp kavuşup işlerinizin çok aksamasının önüne geçmiş oluyorsunuz. Bence bu da önemli bir avantajı. Bununla birlikte yine Monster'ın sağladığı çeşitli avantajlar var. Türkiye'de güzel turnuvalara sponsorluk yapıyorlar vesaire. Yani bu kültüre de katkı sağlayan markalardan birisi bence. O yüzden desteklenmesi veya avantajlarının anlatılması önemli diye düşünüyorum.
Oyun performansı ile ilgili de şöyle genel değerlendirme yapacak olursak performansı gerçekten çok iyi seviyelerde. Aynı zamanda siz ciddi bir sıcaklık problemi yaşamadan oyun oynamaya devam edebiliyorsunuz. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi. Aynı zamanda detayları ekranda paylaşıyorum. Oradan da kendiniz detaylı şekilde oyunlardaki F P S değerlerine göz atabilirsiniz. Şöyle sonucuna gelecek olursak, notebook gerçekten çok güzel bir notebook olmuş. Öğrenciler, oyun oynamak isteyen herhangi bir kullanıcı, yüksek performans gerektiren işler yapan insanlar, mesela video düzenlemeleri için çok rahat performans yeterli olacak. Aynı zamanda üç boyutlu tasarımlar, üç D görseller, animasyonlar yapıyorsanız, fotoğraf düzenlemeleri yapıyorsanız, yine herhangi bir ofis bilgisayarına kıyasla bir gaming laptop satın almak sizin için avantajlı olacaktır. Çünkü diyorum ya, harici bir ekran kartı var. Çok ciddi güçlü bir ekran kartı. O yüzden buna, bu tarz işleri yaparken gerek oluyor. Olmazsa olmaz. O yüzden hani tercih yaparken e, oyun laptopları belki biraz daha e, taşınabilirlik açısından işte yarım kilogram biraz daha ağır, biraz daha kalın olabiliyor belki e, ofis bilgisayarlarına kıyasla, ofis laptoplarına kıyasla, ama performans konusunda da kıyaslanamayacak derecede de iyi oluyorlar. O yüzden e, bu tarz işler yapıyorsanız kesinlikle bu tarz e, cihazlarda bakmanızı öneriyorum. Burada tasarım olarak bence e, çok e, abartılı, çok gösterişli de değil. Dolayısıyla kibar bir görünüşe sahip olması da Tulpar T beşin sevdiğim özelliklerinden birisi oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tulpar T beşin linkini açıklama kısmına eklerim. Siz de oradan göz atabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.